Rüyada koru görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Koru görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada koru görmek. Koru yeşilliklerle dolu, çiçeklerle bezenmiş ya da içinde kuşların uçuşup ötüştüğü bir koru, sevinç ve mutluluğa, güzel habere, bakımsız, kuru ağaçlar ve otlarla kaplı koru üzüntü ve sıkıntıya delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.